Japonların neden bazı eşyaları asla su ile temizlemediğini hiç merak ettiniz mi? Bu sadece gelenek değil, bilimsel ve pratik nedenlerin sonucu. Peki ya size su ile temizlediğiniz birçok eşyaya aslında zarar verdiğinizi söylesem? Bugün sizinle Japonların asla su ile temizlemediği ama bizim temizlediğimiz on iki şeyi ve e, doğru temizlik yöntemlerini paylaşacağım. Bu bilgiler o kadar önemli ki öğrendiğinizde neden kimse söylemedi diyeceksiniz. Eşyalarınızın ömrü uzayacak, daha az hasara uğrayacaklar. Videonun sonunda size özel bir kuru temizlik formülü vereceğim. Ben yıllarca her şeyi suyla yıkadım. Ahşap eşyalar, elektronikler, deri ürünler hepsi erken bozuldu. Sonra Japon temizlik yöntemlerini öğrendim. Şok oldum. Birçok eşyayı yanlış temizliyormuşum. Şimdi doğru yöntemleri uyguluyorum. Eşyalarım çok daha uzun ömürlü. Para tasarrufu da yapıyorum. Hazırsanız Japonların asla su ile temizlemediği on iki şeyi keşfetmeye başlayalım. İlk şey ahşap kesme tahtalarıdır. Japonlar ahşap tahtaları asla suya batırmaz. Sadece nemli bezle siler ve hemen kurular. Ahşap gözeneklidir. Su emerek şişer. Kuruduğunda büzüşür. Bu çatlama yaratır. Uzun süre suda bekletme ahşabı deforme eder. Eğrilir, çatlar, çürür. Doğru yöntem. Kullandıktan sonra hemen silerek temizleyin. Nemli bez ve sirke kullanın. Limon ve tuz ovma yöntemi mükemmel. Limon kesin, tuz serpin, ovun. Hem temizlik hem dezenfeksiyon. Güneşte kurutun. U V ışınları doğal dezenfektandır. Bakterileri öldürür. Ayda bir mineral yağ ile yağlayın. Tahta beslenir, çatlama önlenir. İlk öğrendiğimde şaşırdım. Yıllardır tahtamı bulaşık suyuna atıyordum. O yüzden çatlamıştı. Yeni tahta aldım. Doğru bakıyorum. beş yıldır yeni gibi. Japonlar ahşap tahtayı sanki canlı varlıkmış gibi besler. Yağlama rutin işidir. Asla bulaşık makinesine atmayın. Yüksek sıcaklık ve su tahta için ölüm fermanıdır. İkinci şey deri ürünlerdir. Japonlar deri çantayı veya ayakkabıyı asla su ile yıkamaz. Özel deri temizleyiciler kullanır. Su deriyi sertleştirir. Elastikiyetini kaybeder. Çatlar, yırtılır. Su lekesi bırakır. Özellikle açık renk deride leke kalıcı olur. Doğru yöntem. Kuru fırçayla toz alın. Nemli bez değil, kuru fırça. Deri temizleyici köpük kullanın. Su bazlı değil, özel formül. Deri kremi ile besleyin. Ayda bir kez. Deri yumuşak kalır. Yağmurda ıslandıysa havluyla silin. Sonra havada kurusun. Radyatörde değil. Deriye şekil verici dolgular koyun. Çanta ve ayakkabılar şeklini korur. Ben eskiden deri çantamı nemli bezle silerdim. Zamanla sertleşti, çatladı. Şimdi sadece kuru fırça ve deri kremi. Çanta sekiz yıldır yeni gibi. Japonlar deri bakımına çok önem verir. Deri eşyalar nesiller boyu kullanılır. Su bazlı temizleyicilerden kaçının. Etiketlere bakın. Deri için yazmalı. Üçüncü şey ipek ve yün kumaşlardır. Japonlar bu kumaşları evde yıkamaz. Kuru temizlemeye verir veya buharla temizler. İpek ve yün proteindir. Su protein yapısını bozar. Kumaş büzüşür, şekil kaybeder. Sıcak su özellikle zararlıdır. Yün kazak yıkadınız, iki beden küçüldü. Doğru yöntem, leke varsa noktasal temizlik yapın. Tüm kumaşı ıslatmayın.
Buhar temizleyici mükemmel. Bakterileri öldürür, kokuları alır, ıslatmaz. Kuru temizleme profesyonellere bırakın. Özel solventler kullanırlar. Saklama da önemli. Nefes alan örtülerle kaplayın. Plastik poşet kullanmayın. İlk ipek elbisemi evde yıkadım. Büzüştü, boyutu değişti, giyemedim. Şimdi ipek ve yünleri kuru temizlemeye veriyorum. Uzun ömürlüler. Acil leke varsa talk pudrası kullanın. Lekeyi emer. Fırçalayıp alırsınız. Evinizde hangi eşyayı yanlış temizliyordunuz? Yoruma yazın. Dördüncü şey, döküm demir tavalardır. Japonlar bu tavaları sabunla yıkamaz. Sadece sıcak su ve fırçayla temizler. Döküm demir üzerinde yağ patinası vardır. Bu doğal yapışmazlık sağlar. Sabun bu patinayı bozar. Suyla uzun temas paslanmaya yol açar. Hemen kurulamak şart. Doğru yöntem. Tava sıcakken sıcak su dökün. Tahta spatula ile kalıntıları temizleyin. Sert fırçayla ovun. Sabun yok, sadece su ve fırça. Hemen kurulayın. Islak bırakmayın. Pas oluşur. Ocakta bir dakika ısıtın. Tamamen kuru olsun. İnce yağ tabakası sürün. Koruma sağlar. İlk döküm tavamı sabunla yıkadım. Patina gitti. Yumurta yapıştı. Yeniden patina oluşturdum. Artık sabun kullanmıyorum. Tava mükemmel. Japonlar demir tavayı nesilden nesile aktarır. elli ila yüz yıllık tavalar normal. Modern kaplamalı tavalar gibi değil. Döküm demir özel bakım ister. Beşinci şey, elektronik ekranlardır. T V, bilgisayar, telefon ekranları. Japonlar asla su püskürtmez. Su elektronik için tehlikedir. İçeri sızar, devre bozar. Ekran kaplaması vardır. Su bu kaplamayı bozar. Ekran bulanıklaşır. Doğru yöntem. Mikrofiber kuru bez kullanın, hafif dairesel hareketlerle silin, özel ekran temizleyici spreyi kullanın ama beze sıkın, ekrana değil. Alkol bazlı temizleyicilerden kaçının, kaplamayı bozar. Basınç uygulamayın, ekranlara hafif dokunun, kapalı cihazda temizleyin. Siyah ekranda kirler daha görünür. Ben eskiden ekrana su sıkıp silerdim, ekran lekeler oluştu. Şimdi sadece kuru mikrofiber. Ekranlar tertemiz. Japonlar teknolojiye çok özen gösterir. Cihazlar yıllarca yeni gibi kalır. Telefon ekranı için özel mendiller var. Onları kullanın. Altıncı şey ahşap mobilyalardır. Japonlar ahşap masayı, dolabı ıslak bezle silmez. Kuru veya çok hafif nemli bez kullanır. Fazla su ahşabı şişirir. Cila ve vernik kabarır, soyulur. Su halkası lekeleri oluşur. Bardak altlığı kullanmazsanız leke kalır. Doğru yöntem. Önce kuru bezle toz alın. Mikrofiber ideal. Çok kirli ise hafif nemlendirilmiş bez kullanın. Sırılsıklam değil. Hemen kuru bezle silin. Islak bırakmayın. Ahşap cilası ayda bir kullanın. Besler korur, parlatır. Sıcak veya soğuk eşyalar direkt koymayın. Altlık kullanın. Yıllar önce ahşap masamı ıslak bezle silerdim. Cila koyulaştı, lekelendi. Şimdi sadece kuru bez. Ayda bir ahşap cilası. Masa yeni gibi. Japonlar antika ahşap mobilyalara çok değer verir. Doğru bakımla yüzyıllarca dayanır.
Mobilya üzerinde çiçek suyu döküldüyse hemen silin. Yedinci şey kitaplar ve kağıt belgelerdir. Japonlar kağıdı asla su ile temizlemez. Su kağıdı dalgalandırır, mürekkep akar, sayfa yapışır, nem küf oluşturur. Kitapta küf kokusu oluşur. Doğru yöntem. Toz almak için yumuşak fırça kullanın. Leke varsa silgi ile hafifçe silin, su değil. Küf varsa güneşte havalandırın. U V ışınları küfü öldürür. Nem emici paketleri kitaplık raflarına koyun. Kitapları sıkışık dizmeyin. Hava alsın. Eski bir kitabımı ıslak bezle silmeye çalışmıştım. Sayfalar dalgalandı. Şimdi sadece kuru fırçayla toz alıyorum. Kitaplarım mükemmel durumda. Japonlar eski belgeleri çok özenli saklar. Özel saklama teknikleri var. Kağıt düşmanı su, nem ve böceklerdir. Üçünden de koruyun. Sekizinci şey gümüş takılardır. Japonlar gümüşü sabunlu suyla yıkamaz. Özel yöntemler kullanır. Su gümüşü hızla karartır. Özellikle klor ve kimyasallarla temas, sabun kalıntı bırakır. Gümüş matlaşır. Doğru yöntem. Gümüş temizleme bezi kullanın. Özel emprenye edilmiş bezler. Karbonat ve alüminyum folyo yöntemi. Sıcak suda karbonat, folyo üzerine gümüş. beş dakika. Kararma çıkar. Diş macunu yöntemi. Az miktarda yumuşak fırçayla. Sonra kurulayın. Saklama önemli. Hava almayan poşetlerde. Kararma önlenir. Takı kutularına silika jel koyun. Nem emsin. Gümüş kolyemi sabunlu suda yıkardım. Hızla kararırdı. Karbonat yöntemini öğrendim. Şimdi gümüşlerim parlak. Japonlar gümüş eşyalara çok özen gösterir. Nesiller boyu taşınır. Duş, yüzme havuzu, deniz suyu. Hepsinde gümüşü çıkarın. Dokuzuncu şey, süet ve nubuk ayakkabılardır. Bu malzemeler su ile bozulur. Su süet tekstürünü bozar, sertleşir, lekelenir. Yağmurda ıslanma felakettir. Ayakkabı berbat görünür. Doğru yöntem, özel süet fırçası kullanın. Tek yönde fırçalayın. Süet silgi ile leke çıkarın. Su değil. Süet koruyucu sprey kullanın. Su itici özellik kazandırır. Kuru havada havalandırın. Asla ısıtıcı yanında. Şekil verici kalıp koyun. Şekil bozulmaz. İlk süet ayakkabımı yağmurda ıslattım. Temizleyeyim derken su kullandım. Mahvoldu. Yeni süet ayakkabıya koruyucu sprey sürdüm. Su itici oldu. Sorun yok. Japonlar süet bakımına özel önem verir. Pahalı malzemedir. Süet fırçası mutlaka evinde olmalı. elli ila altmış lira ama çok işe yarar. Onuncu şey kaşmir kazaklardır. Japonlar kaşmiri çamaşır makinesine atmaz. Elle veya kuru temizleme. Kaşmir çok hassas liftir. Makine lifleri yıpratır. Kazak havatar. Sıcak su büzüşmeye neden olur. Kaşmir soğuk sevir. Doğru yöntem: soğuk su, özel yün deterjanı. Elle hafifçe yıkayın, sıkmayın. Havlu içinde su çektin. Düz yüzeyde kurutun. Askıda kurutma şekil bozar. Her yıkama gerekli değil. Havalandırma çoğu zaman yeterli. Tüy toplayıcı kullanın. Tüylenmeyi azaltır. İlk kaşmir kazağımı makinede yıkadım. Büzüştü, havattı. Giyemedim. Yeni kazağa çok dikkat ediyorum. Sadece havalandırma ve nadir elle yıkama. Japonlar kaşmiri değerli varlık gibi saklar. Özel dolaplar var. Kaşmir sertleşmişse saç kremli suya batırın. Yumuşar. on birinci şey fotoğraf ve tablo çerçeveleridir. Cam kısmı ıslak bezle silinmez. Su, cam ve çerçeve arasına sızar. Fotoğraf nemden zarar görür. Ahşap çerçeve su ile şişer, bozulur. Doğru yöntem.
Mikrofiber kuru bez kullanın. Cam temizleyici kullanacaksanız beze sıkın. Cama değil, çerçevenin kenarlarına su kaçırma. Fotoğrafı çerçeveden çıkarıp temizleyin. Daha güvenli. Antistatik bez kullanın. Toz çekmez. Bir kez çerçeveli fotoğrafı ıslak bezle silmiştim. Su içeri kaçtı. Fotoğraf lekeleniyordu. Şimdi sadece kuru mikrofiber. Problem yok. Japonlar aile fotoğraflarına çok değer verir. Özel saklama koşulları. Nemli ortamda çerçeveler küflenebilir. Kuru ortam şart. on ikinci ve son şey kristal ve cam süs eşyalarıdır. Sıcak su ve bulaşık makinesi kristale zarar verir. Kristal hassas malzemedir. Sıcak su çatlatır, bulanıklaştırır. Bulaşık makinesi deterjanı agresiftir. Kristal matlaşır. Doğru yöntem ılık su ve yumuşak sünger. Sıcak değil, sirkeyle durulayın. Parlaklık artar. Yumuşak havluyla kurulayın. Kendisi kurumasın. Dikkatli taşıyın. Kristal kırılgandır. Rafta aralarında boşluk bırakın, çarpmasın. Kristal şarap kadehlerimi bulaşık makinesine atardım. Zaman içinde matlaştı. Şimdi elle ılık suda yıkıyorum. Sirkeyle duruluyorum. Pırıl pırıl. Japonlar cam ve kristal sanatına çok değer verir. Özel bakım teknikleri. Antika kristaller özellikle hassas. Uzman temizlik gerekir. İşte Japonların asla su ile temizlemediği on iki şey. Su her şey için çözüm değildir. Unutmayın, her malzeme farklı bakım ister. Doğru yöntem uzun ömür demektir. Bu on iki şeyi öğrendikten sonra temizlik alışkanlıklarım tamamen değişti. Eşyalarım çok daha uzun ömürlü oldu. Para tasarrufu inanılmaz. En önemli kazanç eşyaların kalitesini korumak. Yeni gibi kalıyorlar. Doğru bakım pahalı değil. Sadece bilgi gerekiyor. Bonus kuru temizlik formülü zamanı. Talk pudrası veya karbonat kullanın. Kuru eşya üzerine serpin. otuz dakika bekletin. Fırçalayın. Kir, koku, nem hepsi çıkar. Kuru temizlik etkili. Şimdi sizden duymak istiyorum. Bu on iki şeyden hangisini yanlış temizliyordunuz? En çok hangi eşyanız hasar gördü? Artık nasıl temizleyeceksiniz? Yorumlarda paylaşın. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. Hemen abone olun ve bildirim zilini açın. Her hafta Japon temizlik bilgeliği, ev bakımı ve pratik ipuçları paylaşıyorum. Unutmayın, su her şeyin çözümü değil. Doğru yöntem her malzeme için farklı. Eşyalarınıza değer verin, doğru temizleyin, uzun yıllar kullanın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Temiz eşyalar, uzun ömürler dilerim.